Bankacılık tarafından da tabii çok hisse geliyor.
Evet, bugün e, piyasada aslında e, bankacılık sektörü hisseleri biraz daha pozitif bir e, görünüm içerisinde. Özellikle de e, özel sektör bankaları e, yüzde üç ile yüzde dört arasında e, primler yaptı. Kamu bankaları da e, Halkbank ve Vakıfbank da e, bu yükselişe ayak uydurdu. E, ama burada Vakıfbank biraz daha e, ayrışıyor gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Burada çok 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 özel bir e, görünüm var. E, mesela yarın bu hisse senedinde oldukça önemli. Yarın kilit e, olacak. O yüzden e, burada e, hisse senedinde oluşan e, bu sıkışma, e, nasıl söyleyeyim, e, Ağustos başından beri oluşan e, bir aylık sıkışma, yani şöyle e, yaklaşık olarak yüzde on beş, yüzde yirmilik bir açıyla devam etti sürekli her gün basamak gibi e, ve bu tarz bir sıkışmanın ardından normal şartlarda teorik olarak çok agresif bir yukarı yönlü yükseliş e, bekleriz. O yüzden e, bugünkü e, özellikle on dört yirmi altının kırılması çok önemliydi e, ve üzerinde kapanış. E, mesela yarın da dikkat edeceğiz. on beşin üzerinde hisse senedi çıktığı andan itibaren e, çok agresif bir yükseliş içerisine girecektir. Çünkü on beşin e, kırılması demek e, geçtiğimiz yıl e, çok e, güçlü bir yükseliş yaşamıştı e, bu hisse senedi. Ağustos'un sonlarında, son haftasında e, tam o zamana denk geliyor. Yani aradan bir yıl geçiyor ve o orada iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört gün tavan tavan gitmişti. Bu tarz e, büyük bir çıkışın e, hazırlığına denk geliyor. Oradaki on beş seviyesinin e, kırılacak çünkü oradaki zirve seviyesi kırılacak ve e, çok ciddi bir formasyon var burada. E, yaklaşık olarak bir, bir buçuk yıllık bir e, yükselen üçgen formasyonu e, ve son e, bir aydır e, işlem hacminde e, iki katına yakın bir artış var. Bunların hepsi aslında bizim teorimizi güçlendiriyor. O yüzden on beş fiyat seviyesinin aşılmasıyla birlikte burada çok hızlı, agresif